Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hamsici ile beraber attığım videoyu, Hamsici ile attığım beraber videoyu Hamsici ile beraber video. Hamsici ile vs atacağız. Ben girişi yapamadım. Hamsici ile birlikte vs atacağız arkadaşlar. Hamsici ile beraber Hamsici ile 1 vs 1 atacağız. İyi seyirler dilerim. Böyle konuşmanın amına koyayım. Hamsi selamünaleyküm.
Aleykümselam canım.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Seninle birlikte vs atacağız. Kardeş.
Tamam. Açtın mı sen videoyu?
Evet.
Aman tam fark atma diyecektim, videodaymış ama.
Selam çek insanlara. Seni şu anda milyonlar izliyor Hamsi. Hamsi.
Biliyorum yani.
Evet.
Arkadaşlar uyuyacaktım. Zorla bir diyalog içerisine soktu beni.
<laughs>
Oradan buraya yani.
VS. Ne yapayım? Ne yapayım? Hamsi konuşmayı unuttun herhalde. Ses kaydında ses yok. Ya da ben duymuyorum.
Biliyorum. Çok uykum var. Çekeceksin mi?
<laughs> Ne çekeceğim ben?
<laughs> Sen ne mal bir çocuksun ya. Video çekeceğim mi? Ona göre gireceğim oyuna.
<laughs> Çekeceğim. <laughs> Çekeceğim, oyuna gir. Ne yapayım?
<laughs> Ya siktir git. <laughs>
<laughs> Oyuna gir. Ne yapayım?
YouTube videonu buralara da koymadın mı? YouTube'a giderim bilmiyorum ama komikti kardeşim. Bence bir yere gidebilir bu. Bana prim ver.
<laughs> Amına koyayım. Ulan her yere gider her yere. VS'miz başlıyor.
Team match, let's go.
Şunu denetimli erişimi alayım. Tümüm açık mı? Okey. Ben şimdi Hamsi'yi dövmeye çalışacağım. Ona öyle şeyler yapacağım ki çok kötü şeyler yapacağım.
The blue team has scored for the first time!
Oy! Kardeşim o nasıl bir BS'ydi ya? Çaktım 2 BS'yi, koydum 2 BS'yi.
Oha. <laughs> Şerefsizsin kardeşim sen. Bak oradan prep atıyor.
Marked a location.
O ne lan? Tek yiyorum. <laughs> Ya.
Killed!
Şu 2. Ona kötü şeyler yapmayı düşünüyorum.
Enemy down!
Sen bir git. Ona şimdi bak öyle bir vuruş yapacağım ki böyle vururken pu yapacağım böyle. Ha. Kaç. Kaç! Gelme. Ama hayır ya, çok vurdum ya. Nasıl ölmedi ya? Bu ne ya? Aman ya, öf ya. Bu ne ya? Neredesin? Aa, canı yok.
Cover me!
Doldurdu. Oha lan 122'ymiş ama ölmedi. Canını doldurdu ya orada. Kardeşim öldün.
Dead!
Kardeşim öldün kardeşim. Prefime çıksana direkt. Zaten çıksan şaşardım.
Reloading!
Aa, sağdan geliyor. Ya oy, prefine çıktım ya. Bir de 3x'e sıkıyor. Onun 3x'i bozdu. Ay.
Nice shot!
Nice. Hamsiyi tokatlama şekli. Kaçabilir miyim şuradan? Bana vurmazsan. Oy, ölüyorum.
Target down!
Bum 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 bum. Vurma! No!
Cover me!
Neredesin? Aa, geliyor.
Hayır ya. Sonuna çok güzel hasar attım, ölmedi ya. Keşke öldürebilseydim. Kardeşim oradan çıkmamı yemin mi ettin orada? Oha! Ananı avradını. Lan! Gökyüzünden indi şerefsiz.
Marked a location.
Ama hayır, senin ölmen lazımdı ya. Çok vurdum. Hep aynı yerden gidiyorum.
Expired!
Oha, 2 S attı.
Reloading!
Köpek gibi oynuyor ipne. Pushed.
Nice shot!
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Cover me!
Ay canım bir. Ha, oradan baba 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 baba. Can dolduruyorum kardeşim. Beni rahatsız et.
Target down!
Yersin kafayı. Ama yemedim.
Reloading!
Neredesin?
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Oy canım bir. <laughs> Şerefsiz. Aha sağdan geliyor. Bak duvar arkası yedim. Abi Kanada. Kanada. Abi Kanada farkı. Kanada bozuk. Lan. Lan. <laughs> Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ya.
Expired!
Ya. Ya yemin ederim. Bütün dengemi bozdu ya o bak.
No mercy!
Öldü diye saldığıma yemin edebilirim bu arada. Ama kardeşim ölmüyor.
Reloading!
Nice shot! Cover me!
Boom. Bum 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 bum.
Reloading!
3x de sıkıyor ya.
Cover me!
Alttan mermi mermi. No no.
Reloading!
Ya ne yapıyorsun? Amr koyduğum seni. Gel buraya. Göt nanesi.
No mercy! Cover me!
<laughs> Salak amına koyayım.
Reloading!
Oğlum boynumda karınca mı yürüyor? Ne yürüyor?
Clear!
Yersin kafana 18 tane mermiyi. Neredesin?
Killing spree for the blue team! Cover me!
Şalak. Hayır.
Reloading!
<laughs> Oğlum ya ellerim buz gibi. Gel buradan. Oy. Oy.
Expired!
<laughs>
Cover me! Nice shot!
Oh.
Spiderman.
<laughs>
Reloading!
Lan az siktir ya. <laughs> Hayır ya, o yere yatma aşaması mahvetti. Yeniyor lan.
Marked a location. Target down!
O taraftaydı.
Cover me!
Dım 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 dım. 3x'i tak. Aa solda. Ha, siktir, ciddi misin? Oğlum ya, ellerim buz gibi, salak gibi oynuyorum.
The blue team doesn't have a lot of time left. Clear!
Nerede delikanlılık?
<laughs>
Reloading!
Cover me!
Blue team victory!
<laughs> Evet. Berabere bitti.